Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Ama e, şöyle görülüyordur, mezarlıktayız. Niye mezarlığa geldik? Evet arkadaşım şöyle göstersin. Mezarları göster arkadaşım. Evet. Mezarlık görülüyor mu? Görülüyor. Evet arkadaşlar. Mezarlığa geldik çünkü böyle düz arazilerde, göster kardeşim şurayı. Evet, böyle düz arazilerde biz, evet, biz çubuklarımızla yer tespit ediyoruz. İşte diyoruz ya, işte burada kafası var, burada beli var, burada ayakları falan, falan var diyoruz. Bize inanan oluyor, inanmayan oluyor. Evet, yaklaş. Bakın burada bir sürü mezar var. Şimdi bu mezarın üstüne çıkacağız. Evet, orada da yazıyor. İşte Hüsnüoğlu İsmail falan filan bir şeyler yazıyor. Buraya çıkacağız. Gerçekten baş tarafı ora, ayak tarafı bura. Bir bakalım çubuklarımız gerçek bir mezarda e, gerçekten cesedi çizebiliyor mu? Mezar olduğu belli mi? Belli. Evet dedik ya, her videomuzda söylüyoruz. Bizim e, çekimlerimiz, arazide testlerimiz açık ve net. Evet, gel. Bakın burası baş tarafı. Bakın artı çubuk, eksi çubuk. Bu tür mezarlarda boşluğu ve e, cesedi sol çubukla çiziyoruz. Ama sağ çubuk dikey olarak yeri görmesi lazım arkadaşlar. Şimdi önce bir boşluğu çizelim. Yandan geliyoruz. İdare edin, bugünkü kameraman biraz e, acemi. Önceki kameraman e, şu anda getiremedik onu. Bazı işlerinden dolayı. Şu an çekim yapan kamera biraz acemi. İdare edin arkadaşlar. Evet. Geliyoruz. Bakın. Bu mezar kazılmış mı? Kazılmış bakın. Kazılmış yeri bile tespit ediyor arkadaşlar. Evet. Net bir şekilde. Sen orada dur. Sen orada dur. Evet bakın arkadaşlar. Net, net bir şekilde tespit ediyor mu? Evet. Bakın net bir şekilde tespit ediyor. Evet ortaya geldik. Bakın burada çubuğumuz ne yapıyor? Bakın arkadaşlar kafatasını bir kademe çizdiriyor burada. Bir tur attırır. İkinci turda bakın attırmıyor. Omuz genişliğini veriyor. Evet bu omuz genişliği. Gidiyoruz. Beli. Belde de bir tur attırır. Bakın hemen geri dönüyor. Evet. Geliyoruz. Evet sol ayak. Bakın ayak bitti. Tam ortaya gösteriyor. Geliyoruz. Bacak arası. Evet geliyor. Bakın sağ ayak. Tekrar bele bağlar.
Evet arkadaşlar, net bir şekilde burada, beni de görüyor mu? Evet, net bir şekilde burada mezar boşluğunu, mezarı böyle kazmışlar. Ceset içine gömmek için onu ve mezarı aynen çizdi mi çubuklarımız çizdi. Niye böyle bir video çekme gereği duydum? Ee, daha önceki videolarımda da var nadiren. Bize inanmayan, bize taş atanlara buradan ders olsun. Çubuklarımız da böyle düz arazide eski kavimlerden kalma, izi işarete kalmamış mezarlar tespit edip çiziyoruz ya, başı, beli, sol sağ ayak diye. Evet, ispatlayıverdik İnanmayanlara. Evet arkadaşlar, bu aralarda e, video çekimlerine biraz ara verdik. Sağda solda çalışmalarımız devam ediyor. Bundan dolayı arkadaşlar bizim niyetimiz gerçekten acemi definecileri bilinçlendirmek. Her videonun başında söylediğimiz gibi acemi definecileri bilinçlendirmek. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.